İşte ben bu yeni çeyrekte kendime ve tabii kabul ederseniz size şunu öneriyorum. O boşluğu geri almak. Yürüyün. Bir yere varmak için falan değil. Kol saatinizdeki adım sayarınızı mutlu edip öyle size animasyonlar, gösteriler yapıp o fake dopaminleri yüklemek için falan da değil. Sadece zihninizdeki açık kalan sekmeleri kapatmak için. Çünkü en iyi fikirler, hayat, hayatınızı değiştirme potansiyeline sahip o işte aha anları beyniniz başkalarıyla meşgulken gelmiyor. Onlar siz sıkıldığınızda geliyor. Siz sessizken geliyor. O yüzden sıkılın biraz. Beyin sürekli uyaran aldığında onları işleme moduna bir türlü geçemiyor. Hep al, hep al, al olmaz. Sindirme yok çünkü. Hiç bağlantı kurma yok. Sadece tüketim. Yemek gibi. Zihnimizi de bu şekilde besliyoruz. Dış dünyadan gelen sinyallerle. Ama gürültüyü kapatmak bence bu yüzyılda kendimize yapabileceğimiz en büyük şey olacak. Kıyak diyelim. O yüzden ben her gün sıkılarak düşünmek için yürümeye karar verdim. Ama sadece yürümek bakın. Müzik bile dinlemek yok.